Zaman artık doğru ile yalanı ayırmanın bile tehlike sayıldığı bir çağdaydı. Bir seçim kazanmak, bir haber yapmak, bir tweet atmak, hepsi susturulmanın bahanesi haline gelmişti. Ve işte o gün ülkenin dört bir yanına tek bir bildirim düştü. Yine bir gazeteci tutuklanmıştı. Sebep, gerçekleri yazmak. Yani yeni sistemde suç işlemek. Bir belediye başkanı halkın oyuyla koltuğa gelmişti. Ama görevden alınması bir karar değil, bir algoritmayla olmuştu. Binlerce yıl sonra gözlerini dijital zamanlara açarken daha ilk adımda hakikatin saklandığını anladı. Portalın içinden geçen Fatih, yepyeni bir İstanbul'a adım attı.
Bu insanlara ne olmuş? Kafalarını o dikdörtgen kutulardan kaldıramıyorlar. Beni, sultanlarını, Konstantiniye Fatih'i, Sultan Mehmet'i nasıl görmezler? Ecdadıma dedelerini kim unutturduysa bunun hesabını verecek.
Suskun bir esaretin içindeydi. İnsanlar konuşmuyordu, bakıyordu. Ama gördükleri şey sadece ekranlardı.
Bu nasıl bir zindan? Herkes canlı ama kimse yaşamıyor.
Tam o sırada bir duvarın arkasından gelen bir ışık Fatih'in dikkatini çekti. Bir genç, adı Piksel. Karanlıkta yakılmış bir kıvılcım gibi parlıyordu.
Sen de mi bu düzene baş kaldırıyorsun?
Senin gelişin söylentiydi. Ama şimdi görüyorum. Sen son umudumuzdun. Gel, sana kaybettiklerimizi göstereyim.
Piksel onu yer altına, bilginin yerin altına gömüldüğü yere götürdü. Bir zamanlar özgür olan tüm fikirlerin gömüldüğü yerdi burası. Veri harabeleri. Baskınlarla silinmiş videolar, tutuklanmadan önce atılmış son tweetler, bir halkın hafızası burada saklıydı.
Bunlar halkın hafızası. Ama neden unutturulmuşlar?
Çünkü artık unutturmak, öldürmekten kolay. Ama hala unutmayanlar varsa hiçbir şey tamamen kaybolmaz.
O zaman bu çağın fethi hatırlamakla başlar.
Fatih ve Piksel gizli bir yayın sistemini çalıştırdılar. Gerçekleri barındıran verileri tüm cihazlara gönderiyorlardı. Bir ses, susturulan milyonların yerine konuşacaktı.
Sizin duvarlarınız varsa bizim de sesimiz var.
Yayın dışarı sızdı. İnsanlar görüyor. Görüyorlar sultanım.
Ve bir kez daha meydanlar dolmadı. Ama bakışlar değişti. Korku yerini soruya bıraktı. Bir kıvılcım, bir tohum.
Artık ne yapsalar büyümesini durduramazlar. Tohum ekildi.
Ama sistem uyanmıştı. Gerçek sızarsa algı saldırırdı. Ve ilk darbeyi medya indirdi.
Devlet yetkilileri, halkı yanıltmaya çalışan Fatih isimli şahsın aranmakta olduğunu açıkladı.
Sadece gerçeği söylemişti. Ama artık bir suçlu ilan edilmişti.
Gerçeği gösterebilirsin Fatih. Ama ben onu yeniden yazabilirim.